Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Sadakallahul azim. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin yüz elli beşinci ayetinden başlayan ayetleri okuduk. Ve Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde Bismillahirrahmanirrahim ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Sadakallahul azim. Bu ayetlerden anlaşılan o ki Allahu Teala cinleri ve insanları kendisine ibadet etmeleri için yarattı. Yani bizleri kendisine kulluk etmemiz için yarattı. Ve Bakara suresindeki okuduğumuz ayeti kerimelerde de Allahu Teala mealen şöyle buyuruyor. Andolsun ki biz sizi biraz korku, açlık, mallar, canlar, ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Onlar başlarına bir musibet gelince hiç şüphesiz biz her şeyimize Allah'a aidiz ve şüphesiz ona döneceğiz derler. Ve son ayet-i kerimede işte Rableri katından rahmet ve merhamet onlaradır. Doğru yola ulaştırılmış olanlar da işte bunlardır buyurmaktadır. Yani kısaca dünya İmtihan dünyası. İmtihan sonunda ne var? İki yer var. İmtihan sonunda kazanılacak, hak edilecek iki yer var. Birisi cennet, imtihanı kazananlar için, diğerisi de cehennem, imtihanı kaybedenler için. Tabi kazananlar ve kaybedenlere örnek olması açısından Kur'an-ı Kerim'de kıssaları anlatılan Peygamber efendilerimizin hayatlarına şöyle kısaca bir değinecek olursak mesela daha iyi anlaşılır. Adem aleyhisselam gibi Meleklere örnek gösterilirsin. Öyle bir zaman olur ki meleklere örnek olacak kadar güzel bir mevkide olursun. Bir zaman gelir, cennetten kovulmuş gibi kötü olursun. Bir zaman gelir, karşına iblisler çıkar, seni kandırır. Kandıramazsa eşini kandırır, o da seni kandırır. Sonunda ya Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, atamızın dediği gibi Havva annem, annemizle beraber Allah'a yalvardıkları gibi Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin der. Halisane muhlisane dersen kurtulursun. Yani yaptığının yanlış olduğunu, hata olduğunu anlar, Rabbine rücu edersen o seni merhametiyle, affıyla kurtarır, tekrar cenneti hak edersin. Ama şeytan gibi yaptığının hata olduğunu kabul etmezsen, Allah'a diklenirsen, haşa sümme haşa, ve dersen ki ene hayrun minhu halakteni min nar ve halaktehu min tin. Yani ben ondan daha hayırlıyım. Allah'ın emrine karşı geldiğini kabul etmiyor. Allah sana emrediyor. Hani Adem kıssasını herkes biliyor ya, o yüzden anlatmıyoruz. Hani secde edin demişti ya Allahu Teala, bütün melekler secde ettiler. İblis inat etti, büyüklendi, kibirlendi, kafirlerden oldu. İşte böyle kibirlendi. Demek ki insanın kendisini başkalarından üstün görmesi kibirdir. Allah muhafaza, Allah'a isyana götürür. İsyan da inat, inat da küfre götürür. Hafizanallah. Ne diyor şeytan? Ben ondan daha hayırlıyım. Yani ben niye ona saygı göstereyim? Beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın. Ateş topraktan üstündür. <laughs> Ben de ondan üstünüm diyor ve kaybediyor. Hafizanallah. Adem'le Havva kazanıyor. <clears throat> Bazen Nuh aleyhisselam gibi olur insan. Onun başına gelenlere benzerler gelir. Tufan olur. En yakının sana isyan eder, dinlemez. En yakınını ikna edemezsin. Oğlun bile karşı gelir. Hanımın bile karşı gelir. Hani ne olur? Ben yüksek dağlara çıkar, tepelere çıkar kurtulurum der. Oğlun gibi birileri çıkar. Halbuki o gün Allah'tan başka kurtaracak kimse yoktur. Öyle dersen boğulur gidersin. Ama Allah'ın yap dediğini yaparsan, sabredersen, Allah'ın emrine boyun eğersen kurtulursun. Hani Nuh Aleyhisselam kurtulmuştu ve ne dedi? Elhamdülillahillezî neccânâ minel kavmiz zâlimîn. Bütün hamd ve övgüler bizi zalim kavimden kurtaran Allah içindir. Bazen İbrahim gibi ateşe atılırsın. Ateşe atılınca İbrahim gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil dersen kurtulursun. Sen böyle dersen Allah ne der? Ya nar kunu berden selama. Yani soğuk ve esenlikli ol der, ateş seni yakmaz. İsmail gibi teslim olursun, bıçak kesmez. Her şey demek ki Allah'a teslim olmaya ve ona kul olmaya bağlı. Zaman gelir, Yusuf gibi kardeşlerin seni kuyuya atar. İftiraya uğrarsın, satılırsın, hapse düşersin. Ama Yusuf gibi meazallah dersen, yani ben bu işten Allah'a sığınırım, haşa, sümme haşa, öyle şey mi olur? Allah'tan korkarım dersen, harama karşı sabredersen, Allah'a isyan etmezsen, sonunda Mısır'a sultan olursun. Öyle değil mi?
Ama Yusuf öyle bir Yusuf ki bunu kendinden bilmeyecek kadar büyük bir Yusuf. Ne demişti sonunda? Ma uberri'u nefsi innen nefse le emmâretun bis-sû illa ma rahime rabbi inne rabbi le gafurur rahim. Ben nefsimi temize çıkarmam, nefis kötülüğü emreder. Ama Allah'ımın koruması hariç. Beni Allah korudu yani. Allah'ım merhametli ve affedicidir dedi. Böyle dersen dünyada sultan olursun. Bazen Hazreti Muhammed Aleyhisselam gibi hor görülürsün, alay edilirsin, açlıkla imtihan edilirsin veya dünyaya davet edilirsin. Hani ne demişlerdi Peygamber Efendimizin amcasını ona gönderirken? Şu yeğenine söyle, davasından vazgeçsin. Saltanat istiyorsa bize hükümdar olsun. Para istiyorsa para verelim, en zenginimiz olsun. Kadın istiyorsa Mekke'nin en güzel kadınlarıyla onu evlendirelim. Evet, dünyalık tekliflerden zaten insanoğlu da Ademoğlu da bu yüzden yoldan çıkıyor. Ya saltanat yüzünden, ya para yüzünden ya da kadın yüzünden. Maazallah demek lazım. Hafizan Allah demek lazım. Allah muhafaza. Fakat o ne demişti? Bırakın bunları yapmayı. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yapamazlar ya, ben davamdan yine de vazgeçmem. İşte Müslüman böyle derse kurtuldu demektir. Müslüman böyle derse kurtuldu demektir. Aldandıysa, diyemediyse Allah muhafaza, öylece de Allah'ın huzuruna vardıysa, yani saltanat sürdüyse, para peşinde koştuysa, kadın peşinde oyun eğlencede hayatını geçirdiyse sonu nedir? Sonu cehennemdir, Allah muhafaza. Her şeye rağmen Resulullah ahlakını bozmadı. Güzel ahlaklı olmaya devam etti. Allah bizi de onu örnek alan ümmeti Muhammed'in arasına dahil eylesin.
Hazreti Ebu Bekir gibi sınandığın zaman, denendiğin zaman, görüşün sorulduğu zaman o doğru, o söylüyorsa doğrudur diyebiliyorsan sıddıklardan olursun ve Allah'ın nimet verdiği kulların arasına dahil olursun. Yoksa ters olur. Eyüp Aleyhisselam gibi insanoğlu dünyada bazen malını, mülkünü kaybeder, ailesini kaybeder, sağlığını kaybeder, şikayetlenmezse ve Allah'a döner yalvarır derse ki Ya Rabbi inni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbi bana bir zarar dokundu. Sen merhametliler merhametlisisin derse, onun merhametine başvurursa her şeyi ona geri döner. Öyle değil mi? Bazen Musa gibi önünde deniz, arkanda Firavun'un askerleri olur. Öyle değil mi? Ama sen Musa gibi olursan Allah denizi sana yol yapar. Öyle değil mi? Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Allahu Teala ve evhayna ila Musa en idrib bi asakel bahr. Asanı denize vur diye emrettik. Olmaz mı, olur mu, olmaz mı dersen, kaçınırsan bir şey olmaz. Ama olur der de vurursan deniz sana yol olur, Firavun'a mezar olur. Sonra da kıyamete kadar ibreti alem olur. Senin görevin asayı denize vurmaktır. Denizi sen yaracak değilsin. O iş Allah'ın işi, Allah'ın kudretinin işi o iş. Yasir gibi anneni babanı şehit ederler gözünün önünde. Bilal gibi kumlara yatırırlar. Göğsüne kızgın taşları koyarlar. Ahad, ahad diyebilirsen kurtulursun. Kurtuluş böyle işte. Evet, bunlardan anlayacağımız ne? Ya Rabbi bize taşıyamayacağımız yükü yükleme. Sabredemeyeceğimiz belaya uğratma. Bize merhamet et. Sen merhametler merhametlisisin demekten başka çare yok.